Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Yine bir salı sabahında beraberiz. İşe gidiyoruz. Giderken de şöyle bir sohbet muhabbet edelim istedim. Güncel konular ve diğer konular aklımıza ne gelirse kafamıza göre şöyle bir sohbetimize devam edeceğiz. Malum havalar soğudu arkadaşlar. Kış sezonu. Motorlarda da tabii kılık kıyafet, kendi kılık kıyafetimizden ziyade motorların altındaki lastikler, işte sıvı bakımları vesaire vesaire böyle durumlar da oluşmaya başladı. Piyasada bir durgunluk var. <clears throat> Şöyle bir durgunluk var. Para bitti, aşk bitti diyorlar ya. Para bitti, motor alma, satma işi de bitti arkadaşlar. Niye bitti? Çünkü gelir az, gider çok. Gelir az, gider çok olunca stoktaki paralar eridi arkadaşlar. Yani stokta para kalmayınca şu an bırak motoru, bir şey alırken 4 defa düşünmek zorundayız. Ondan dolayı yani zannetmeyin ki eskisi gibi işte motor alınır, satılır, şu olur, bu olur, böyle bir şey yok. Gerçek ihtiyacı olanlar artık alma aşamasına geçti. Gerçek motor ihtiyacı olanlar da motor alırken 40'ı 40 yaracak arkadaşlar. Yani direkt kafasına göre aa şu motor çok iyi, bu çok güzel deyip de direkt dalmayacak. Sazan gibi atlamayacağız yani. Sazan gibi her önüne gelen motora atlamayacağız. Atladığın zaman sıkıntı. <clears throat> Adam almış SYM'yi. Marş arada bir basıyor. Arada bir işte ekran gidiyor. Bilmem ne. Şu an var mı bir şey? Şu an bir şey yok. Şu an bir şey yoksa ben onu nasıl buluyorum abudumun gazı? Şu an bir şey yok. Nasıl bulacağım o arızayı? Arada bir yapıyor. Şimdi yapıyor mu? Git bak. Şimdi yapmıyor. Yani böyle dengesiz dengesiz durumlar. Diyoruz ki yani bazı motorları alırken 4 defa düşün. Ya işte ben bu çok iyiydi bu motor. Yeni yeni olmaya başladı. Zaten niye yeni yeni olmaya başladı? Yıllarca bindin, yedek parçası yok vesairesi yok. Orada burada idare eder sistemiyle. Ne oldu? Şimdi bitti yani. Ondan artık bu saatten sonra bir şey bekleme. Ondan dolayı işte bazı motorları diyoruz ya işte almadan önce düşüneceksin diye. Aldıktan sonra geçmiş olsun. Şimdi öyle motorlar var ki sağlam gibi görünüyor. Fakat <clears throat> bakım esnasında, tamir esnasında değişmesi gereken parçalar değişmiyor. Ona kaldıysa ben PCX'i bugün hiç bakım yaptırmayayım. Buna da binerim ben 40 bin kilometre, 50 bin kilometre.
Binerim, hiçbir parçayı değiştirme, idare eder sistem ile ufak tefek oynaya oynaya 40-50 bin kilometre binersin. Peki 40-50 binden sonra bu PCX'in bir tane çöpünü bulamadığını düşün. Ne yapacağım motoru? Tırışkayı cumbağı olacak. Biz ne yapıyoruz? 40-50 binden sonra daha bir 100 bin, 150 bin daha biniyoruz. Bu ne demek oluyor? Senin aldığın motorun 3 katı daha dayanıklılık testinden geçmiş oluyor. Şimdi aldığın motor 10.000 kilometre bindin. İyi güzel. 10.000'de ağır bakım var. Yaptıracaksın. Bir ufak tefek parçayı bulamadın, idare ettin. 15.000 oldu, idare ettin. 20.000 oldu, idare ettin. 30.000 oldu, motor cortladı. Ne olacak cortlayınca? Tırışkayı cumbağı olacak. Bu da nedir arkadaşlar? Öyle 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 motor hurdiye ayrılıyor yani. Yedek parçaya bozuyorlar çoğunu. İşte bunları yaşamamak için görüntüye vesaireye aldanmayacağız. Motor alırken görüntüye aldanmayacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Motor alırken görüntüsüne aldanmayacağız. Ya işte şurada şunu var, burada bunu var. Hepsi hikaye, fasafiso. Tekrar tekrar işte gündeme getirmek istiyorum. Bir motor alırken alınır mı alınmaz mı olayına bugün yine son noktayı koyalım. Motor ne olursa olsun arkadaşlar, motor alırken motora 100-150 bin lira para veriyorsun, 50 bin lira para veriyorsun. Parayı vermeden önce motoru beğendin, hiç kimseye sormana gerek yok, ustayı bile aramana gerek yok, oradakilere bile sormana gerek yok. Ne alacaksın? Atıyorum vırt zırt cart curt bir motor alacağım. Abicim bir tane hava filtresi, bir tane yağ filtresi, ön balata, arka balata, otomatik motorsa tahrik kayışı, tahrik topları, bir de bana ne olur ne olmaz ön varyatörle arka debriyaj balatası çıkar ver. Önüne koyabiliyorsa bu parçaları o motoru al. Önüne bu parçaları koyamıyorsa o zaman niye alıyorsun o motoru? Veya aldın o motoru, 3 gün sonra kayışın koptu. Ondan sonra gezelek oluyorsun orada burada şurada. Buna hangi kayış olur? Yok yeşil bandomu takayım, yok beyaz bandomu takayım. Bir bando fırkıntısı almış başını gidiyor. Sanki bando 10 numara bir kayış. Yani bando Honda'ya kayış üreten bir firma. Fakat şimdi bando eski bando değil ki. Yerli de bando var. Yani Honda'ya ürettiği kayışla senin aldığın kayış aynı mı? Alakası yok. Yanından bile geçmiyor. Yani her bando yazan kayış iyi olacak diye bir şey var mı? Yok. Onun için kendinizi kandırıyorsunuz. Yani burada burayı bir açamıyoruz. Yani bu engeli bir aşamıyoruz. Ya yok neymiş, motora ben bando kayış taktım. Ya taktın da kardeşim fason bando taktım. Fason üretim.
Şimdi Honda ne yapıyor? Kendi motoruna özel bandoya diyor ki bana bu böyle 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 işte ipliği bol olsun, kavuççuğu bol olsun, kendini soğutsun, çabuk kopmasın. İçinin işte ham maddesi şunu bunu her neyse yani. Ne katılıyorsa orayı da mı ben söyleyeyim yani hangi birini araştırayım? Yaptırıyor. O kayışı kendi satıyor. Honda Türkiye kendisi satıyor servislerine. Birebir orada kullandığı kayışı kendisi satıyor. Onun için mesela Honda'nın bir motorunun kayışını değiştirdin. Onda bile biz yeri geliyor şüphe duyuyoruz. Niye şüphe duyuyoruz? Motorun kendi üstünde gelen parçaları son haddine kadar kullanıyoruz. Sonradan alınan parçalarda onda bile şüphe duyuyoruz yani. Düşün. Sen diğer motorlarda kendi bayisinde, servisinde parçası yok. İnternette var, şurada var, burada var. İşte bandonun kayışı oluyor. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Ve öyle kurnaz ki bazı firmalar. Mesela bu Kymco'larda falan adam kendine özgün motor yapıyor. Hiçbir parça uymayacak şekilde motor yapıyor yani. Yani o artık kendi ne Kore midir, Tayvan mıdır, oranın milliyetçilik ruhu demek ki. Başka ülkede buna kimse bir şey yapamasın. Japonların bile yaptığı buna uymasın. Kendime özgün yapayım, her parçasını kendim yapayım ama diğer motorlardan farklı yapayım ki insanlar gezelek olsun. Yani böyle bir prensipten yola çıkıyorlar. Ve bak kayış takacaksın, hiçbir motorun kayışı olmaz. Ya kısa gelir ya uzun gelir ya yarım milim ya bir milim, orada bir hata payı bırakıyor adam. Ona hadi ben kayış bulayım, nereden bulacağım? Ondan sonra kayışı 7000 lira deyince millet hoplamasın orada. Ya bugün Honda'da 1000-1500 liralık kayış, onda 7000 lira, 6000 lira, 5000 lira. Ve de ondan iki kadar kaliteli olmadığı halde. Yani bu neden kaynaklanıyor? Adam kendine özgün tasarım yapıyor. Motoru kendine özgün tasarım yapıyor. Fren balatası olmuyor, kleperi olmuyor. Kaportasını geç, kaportayı zaten hiç bulamıyorsun. Ama görüntüye bakıyorsun, üstüne biniyorsun. Lan ne güzel diyorsun, Honda Monta halt etmiş, benim ne işim var Honda'yla diyorsun. Ne işim var Yamaha'yla diyorsun. Bir alıyorsun, geçmiş olsun. Babanın ayrını gör aldıktan sonra. Yani bunlar gerçekler arkadaşlar. Yani bunları işte orada burada kendi Facebook fan kulüplerinde şurada burada yani abartmaya gerek yok. Bunlar gerçekler. Buna benzer 5-6 tane marka var. Sizin sağlam dediğiniz bu markaların alayında bu tarz sıkıntılar var. Yoksa Honda bizim babamızın şirketi değil. Yani biniyorsun, biniyorsun. Tamam cam çatlamış, şu olabilir, bu olabilir. Her şeyini bulabiliyorsun.
Yan sanayi dış tedarik parça üreten üreticiler hangi motor çok piyasada, hangi motorun sürümü fazlaysa ona yedek parça yapıyor. Senin diğer motorlarına adam filtre bile yapmıyor, tenezzül etmiyor yani. Niye? Yapsa elinde patlayacak, satamayacak. Bugün şu Activa'ya adam binlerce yan sanayi parça yapıyor. Niye? Her yer Honda, her yer Activa. Bir şey olduğu zaman adam o parçayı satabiliyor. Ha biz illa yan sanayi alın vesaire demiyoruz ama yani mağdur etmiyor insan en azından. Şimdi öbüründe motor çok kaliteli, iyi, güzel diyorum. Çin malı motordan parça uyarlamaya çalışıyor. Niye? G6 alt blok kullanılmış bazılarında. Acaba şu olur mu, bu olur mu, onu bile uyduramıyorsun. Ya alt ayaklık, adam alt ayaklığı hala şaseden bağlamış yani. Şaseden bağlamış, alt ayaklık esnediği zaman bloğu deliyor ya. Böyle bir şey yok yani. Teknoloji nerelere geldi? Hala sıkıntılı durumlar. Yani onun için arkadaşlar artık var ya, kendi düşen ağlamaz atasözü devreye girecek. 50 kere, 100 kere, 1000 kere ikaz ettik. Bir şeyler söyledik. Hala insanlar laftan sözden anlamıyor. Hala nerede ne kadar çetrefilli motor varsa, nerede ne kadar tırışkayı cumbağı varsa, nerede ne kadar tırtingen varsa, nerede ne kadar cortingen varsa onları kullanıyorlar. Onun için de evet, basıyoruz. Yozgat bulvarı arkadaşlar. 1000 kilometre yaklaşırken bir yüzü gösterelim diyorum. Evet, 100. Activa 80'i geçmiyormuş. Aha 100. Bolu Dağı'na aşağı 120. Yani Bolu Dağı'na aşağı gidersen PCX'de 140 yapıyor. Şimdi rodaj önemli. Ben bunu biz tin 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 win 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 one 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 wun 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 kullana kullana rodajını yaptık kendi çapında. Şu an hiç daha bagalar da orijinal. Her şey orijinal arkadaşlar. Bir bin bakımına götürüp getireceğiz. Ondan sonra ufak tefek oynamalarımız olacak. İlla ki. Ama şu an motorun gidişatı çok güzel. Fıtı fıtı. Hop. Brum brum. Lastikler zıntır grip 2 arkadaşlar. <clears throat> Yani demek istediğim arkadaşlar, aldığımız motorları alırken seçim yapmazsak, yaptırırken kusura bakmayın, ustalar da zorlanır. Çoğu tamire de almaz, bakıma da almaz. Çin, Çan, Çun, Hint, Mint, yerli, milli, İtalyan fark etmiyor arkadaşlar. Parçası purçası bulunmayan, Böyle görselliği güzel olan, kıyafetine aldandığınız motorları aldığınız zaman elinizde patlamaya mahkum. Aldıktan sonra zarar etmeye başlıyorsun. Alıyorsun, aldıktan sonra milim milim böyle zarar ede ede gidiyorsun. Yani nasıl benzin bitiyorsa motor da bitiyor arkadaşlar. Benzin biter gibi motor kendini bitiriyor. Kullandıkça kendini bitiren motorlar. Ve kullandıkça değerini koruyan, bir de seni kâra geçiren motorlar var. Yani bu acı gerçekleri gördüğümüz halde hala gider de sağda solda ya işte abicim motor var da biz mi almadık? Ya 80 liraya 85 liraya Activa git al kardeş. Örnek veriyorum. Git al. Git 50-60 liraya Çin çançun alıyorsun. Veya 100 liraya 150 liraya gidiyorsun. İtalyan mitalyan böyle parçası bulunmayan motorlar alıyorsun. Onları almaktansa niye ben parçası bulunan motor almayayım? Bugün PCX manyak uygun. 140 liraya PCX alıyorum. Daha ne ya? Her özelliği var. Ayağımı yerden kessen ise gidip geleceğim. Al sana Activa kaktiva ya. Ya Dio işte, Dio da var. Dio ile Activa arasında kalanlar oluyor. Biz biniyoruz ha. Var mı bir sıkıntı? Yok. Ya işte stop çatladı. Çatlasın kardeşim, bana ne ya. Gider değiştiririm. Garantiye girerse girer, girmezse stop. Alır takarım yani, ne olacaksın? Bir stop için yani ekonomiden mi olayım? Bak aylık 6.000 lira kâra geçiriyor beni. 2 ay binsen 12.000 lira kârdasın. 107.000 liraya aldık 4 ay önce. Yine kârdayız. Yine kârdayız, yine kârdayız. Şimdi böyle bir durum var arkadaşlar. Bu durumları böyle gördüğümüz halde hala çöpe çapa çupa para veriyoruz. Böyle bir durumlar da var. Biz insan olarak akıllanmayız arkadaşlar. Doğru gösteren, doğru yolu gösterene gitmeyiz. Nerede ne kadar yanlış varsa onu yapıyoruz. Ondan dolayı da diyorum ki ne haliniz varsa görün, hangi motor istiyorsanız onu alın. Yani konuştuklarımı yok saya basın kafanıza göre. Canınız ne istiyorsa onu alın. Böyle de bir durum var yani. Evet arkadaşlar. Havalar soğudu. Biraz tadilat yapıyorum. Biraz da vakit sıkıntım var. Ondan dolayı da böyle sık sık video çekemiyorum. Tamir bakım videolarında kısmi bir azalma oldu. Niye azalma oldu arkadaşlar? Çünkü kendi çapımda bir yoğunluğum var. Kendi çapımda. Bu yoğunluğu atmadan da fazla detaya giremiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da kimse kusura bakmasın. Yol videolarında ara ara sohbet ederek bu konulara değiniyoruz. İlla ki kendi çapımızda yani bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet.
100 liranın altında motor, iyi motor yok arkadaşlar. 100 liranın altında bir bu Activa'yla diyorlar miyorlar kaldı. Honda'da. Diğer ürünlerde bak, diğer ürünleri alan bayilerin hepsi zarar etti. Adamlar 70-80 liraya aldığı motorları parakende kendi bayileri şu an 40-50 liraya satıyor. Niye tutuştular? Tutuştular. Niye tutuştular? Honda'nın sayesinde. Honda indirime girince direkt Çin çançunlar tutuştu. Tutuşunca ne yaptı? Motorları kendi sitelerinde 20-30 lira düşüğe satıyor. Peki bu motorlara bel bağlayan bayilerin durumu ne olacak? Hepsi zarar etti. Yani böyle de bir durum var. Onun için arkadaşlar, yani bu Çin'e, çana, çuna, şuna buna bel bağlamak da akıl işi. Şimdi piyasada görüyorum böyle farklı farklı bu tarz motorlara işte bayilik alanlar, servislik alanlar var. Hepsi sıkıntıya girecek. Niye girecek? 2025 bir dönüm noktası olacak motorlar için arkadaşlar. Onun için gözümüzün önünü görmeden hiçbir riske girmeye gerek yok diyorum. Ondan dolayı da arkadaşlar, evet, atölyemize geldik. Yine yeni yeniden diyoruz. Şunu da şuraya koyalım. Bu da burada bir dursun. Evet, atölyemizi açıyoruz. İşimizin başına geçeceğiz. İnşallah sizlere daha böyle ayrıntılı, detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar. Açtık. Bak, yağmurluklarım altında. Eldivenleri şöyle koyuyoruz. Bagajı da kendi çapında bir şeyler aldı. Şimdi burada çanta olayının fonksiyonuna geçecek olursak, çanta şart gibi motorlarda. Niye şart gibi? Kaskın var, bir şey var. Nereye koyacaksın yani çanta olmasa? Burada da böyle bir durum var. Ondan dolayı da çanta da çok önemli. Evet, çantamıza da şöyle kaskımızı koyuyoruz. Çantamızı da şuradan kapatıyoruz. Evet. Atölyemizi açıyoruz. İşimize bakacağız. Evet. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta hızlı, güvenilir ve ekonomik çözümler sunar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.